Yılan yap kendini.
Merhaba, kimliğimi yenilemek istiyordum ben. Kimlik yenileme nedeninizi öğrenebilir miyim? Kaybettim. Tamam, hemen kontrol edelim sistemden. Kontrollerimi sağlamak için kimliğinizi alabilir miyim? Aa, kaybettim. Aa, evet. Evet. Ay, yalnız TC'niz lazım. E tamam, söyleyeyim ben. Ay kendi TC'nizi söyleyeceğinizi nereden bileyim ben? Ya dolandırıcı falansanız, başkasının kimliğini çıkarmaya çalışıyorsanız yana. Göründüğünüzden fazla zekisiniz. Ehliyetimi vereyim, orada yazıyor. Ay tamam, yazıyormuş işte TC'n, niye kimlik çıkarıyorsun ki? Aa, çünkü kimliğim yok. Aa evet. Allah'ım sabır. Hanımefendi, yardımcı olacak mısınız? Tamam, isim soy isim alayım. Ozan Göksu. Orhan Götsuyu. Sizi başka bir skeçten tanıyor muyum ben? Çağrı merkezinde falan çalıştınız mı hiç? Hayır. Neyse, Orhan değil, Ozan. Ay bir sürü Ozan Göksu var, ne bileyim ben hangisi. Kimlik bilgilerimin herhangi birini söyleyebilirim size, emin olursunuz böylece. Evet. Sorun. Peki daha önce kimliğinizi veren nüfus müdürünün soy isminin ikinci ve altıncı hanesini alayım. Anan. Aa, evet, ikinci ve altıncı harfi Anan.
Storiesinde sürekli direksiyon paylaşan adam. Herhangi iki kişi el ele tutuşunca püh gençlik bitmiş diyen teyze. Bir şeyi popüler olmadan önce sevenler.
En çok formülayı ben Ne demek?
izledim ya en çok. Bokunu çıkaranlar.
Squid Game.
Kendi istediklerini yapamadıkları için çocukların hayatlarını berbat eden ebeveynler.
İlk sıraya boğaz işini yazacaksın. Boğaz Karışma lan bana.
Ama istemiyor olabilir. Mekanda ansızın kahkaha patlatan platin saçlı kız.
머리부터 발끝까지 창빈이.
Cengiz yürü birader, kavga var gel. Kaç kişiler lan? Dur muştayı alayım bekle. Şş lan marketten kola cips falan al gel hadi.
Ben niye gidiyorum, senin elin ayağın yok mu?
Oğlum hadi sene.
Gitmeyeceğim. Bu makul delirtme beni, gittim.
E delir ne? Hanım çıkalım artık hadi.
Biz geleceğiz 4-5 saate. Dolaptaki köfteyi ısıtıp yiyin hadi. Kaan, senle bilim deneyi yapalım mı?
Yok abi sağ ol, yapmayalım, hayır.
Yapacağız. Şimdi ben senin eline zippo gazı dökeceğim. Sonra yakacağım. En çok dayanan kazanacak.
Hayır abi istemiyorum, yapmayacağım.
Ama kazanırsan iki tane büyük ödül var ha. Birincisi durduk yere benden dayak yemeyeceksin. İkincisi de salak aptal geri zekalı yerine bugün bütün gün sana adınla hitap edeceğim.
Nasıl kazanacağım, seni geçersem mi?
Yo ben yapmayacağım ki. Sen uzat elini uzat. Oğlum getirsene lan sen ne uzatma, kafanı dökerim ha.
Drop some money, dropping all my money. Şamame, şamame, bana.
I really like to party. I really like your body. I really wanna get naughty. I think you're such a hottie. Slow dancing in the party.
I can get you all that stuff, but I can give you all my love, free love.
No.
Yolu bilmiyoruz, navigasyonu aç.
Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda.
Sana bir tane çakarım, aklın götüne girer ha.
Duvara mıh çakarım, sen sallan ben bakarım. Mendilin kirlenirse sen gönder ben yıkarım.
Sana bir sır vereyim mi?
Ver kardeşim.
Ben ejderha avcısıyım. Etrafta hiç ejderha gördün mü?
Yo, görmedim.
Görmezsin tabi, işimizi iyi yapıyor.
0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havadan atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basar. Yarana ben anasını satarım. Aman her yeri toz dumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavrum beni kim tutar? Vay anam ben belalıyım be. Vay anam gözlerim toz pembe. Direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol. Ey anam tekerim fır dönüyor. Ey anam bak kızlar bakıyor. Çekilin yoldan bir bela geliyor.
Bas gaza, bas gaza, bas gaza, aşkım bas.